Merhaba arkadaşlar, yeni bir dövme silim işlemi. Göster böyle görsünler. Böyle bir dövmemiz var sırtta. Arkadaşlar silim işleminde kesinlikle iz falan kalmıyor. Dövme tamamen siliniyor gidiyor. Deriniz eski haline dönüyor. Şöyle tut. Bak. Cihazın boş tenle hiçbir şekilde etkisi yok. Bakın şimdi boş tene atış yapıyorum şu an. Şu an hiçbir etkisi yok cihazın. Sadece dövme boyasına duyarlı. Şöyle şuradan tut böyle, buradan silime başlayacağız. Şöyle şuraya bakayım. Şöyle şurayı da görsünler. Bakın boş tende hiçbir etkisi yok. Şu an boş tene atış yapıyorum. Sadece boyaya duyarlı. Şuraya bak şimdi. Tamam, biz silime devam edeceğiz.